Evet, ünlü isimler şu an İl Jandarma Komutanlığı'nda ifade veriyor. Burada bir bekleyiş, basın ekibi. Evet, Özge Özpirinçci'nin eşi Burak Yaman Türk şu an İstanbul İl Jandarma Komutanlığı'nın önünde. Gördüğünüz gibi meraklı bekleyiş sürüyor. Şu an Burak Yaman Türk de giriş yapmak için. Evet, şu an ilk ayrılan isim BirceAKALAY olacak galiba.
Birce Akalay.
Şu an İl Jandarma Komutanlığı'nda aracına binmek için bekliyor. BirceAKALAY aracına bindi.
Oğlum orada diyor, ne çekiyorsun? Niye çekiyorsun? Kadın orada ya. En dipte.
Evet.
Sen burada açıdan nasıl görebilirsin? Bak telefonuma gör bak hangisi olduğunu. Bak şuradaki sokak.
BirceAKALAY bindi şu an.
Daha bilmiyorum.
Evet, Serkan Keskin şu an.
Çağdaş çok.
Çağdaş. Heh.
Evet, Serkan Keskin araca bindi.
Tamam, bindi arabaya.
Kral jandarma.
Evet, şu an çıkış yapabilir Serkan Keskin.
Herhalde oraya gidiyor.
Jandarma abi.
Kocası da.
Evet. Evet, Burak Yaman Türk de eşini görmeye gidiyor. Görebilecek mi? Evet, Atılgan Gümüş de şu an İl Jandarma Komutanlığı'nın önünde.